Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yeni sezon setinden yeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere çekimler hastanede başladı. Anlaşılan Ferit veya Halis Ağa için herkes hastanede toplanmış. Hastanede bugünleri çekimler devam ederken kafeteryada da çekimler olacağı söylendi. Tabii ilk kareleri ben de hemen sizlere ilettim. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın yeni sezonuyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler ve tabii ki spoiler bilgiler almak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.